Merhabalar dostlarım. Ben Şakir. Nasılsınız bugün? Evet, yeni videomuzda arkadaşlar sizinle son yılların en çok konuşulan, en çok kazandıran ve en çok kaybettiren yatırım aracı olan Bitcoin üzerinde bilinmeyenler hakkında konuşacağız. Şimdi genel itibariyle başlıktan da gördüğünüz gibi Bitcoin'in ilk çıkış noktası neresidir, buna bakalım. Yıl iki bin sekiz arkadaşlar. Nakamoto adında bir kişi. Bu kişi diyor ki ben artık diyor zengin olma vaktim geldi. Ne yapmam lazım? Bunun için bilgisayarın başına oturuyor ve ileride çok konuşulacak olan Bitcoin'in temellerini burada atıyor arkadaşlar. Tabi ilk başlarda Nakamoto'yu kimse dikkate almıyor ama Nakamoto çalışmalarını devam ettirdikçe çalışmaları sonuç vermeye başlıyor. İlk satışını da iki bin dokuz yılında yapıyor arkadaşlar. Ve tarihte ilk Bitcoin'le ödeme işlemi iki bin on yılında gerçekleşiyor. Nasıl mı? Hemen bir bakalım. iki bin on yılında bir Bitcoin madencisi kendini biraz aç hissediyor ve pizza almak istiyor. Pizza almak isteyen bu adam hemen Papa John's adında pizzacıya gidiyor. Ve yanında bulunan on bin Bitcoin ile birlikte buradan iki adet pizza alıyor. Ve günümüz şartlarında bu pizzalar bu kişiye ne kadara mal oluyor? Şöyle bir bakalım. Bu pizzalar günümüz kuruyla birlikte dört milyar iki yüz elli sekiz milyon üç yüz yetmiş beş bin yüz doksan dört Türk lirasına bu iki pizzayı almış oluyor bu kişi. Gerçekten yaşanmış olan bu olayla birlikte şu anda Bitcoin yatırımcıları arasında bir espri kaynağı olarak da geçiyor. Bitcoin ilk olarak paralarının kolay yoldan takip edilmesini istemeyen kişiler tarafından kullanıldı. Yıl iki bin on iki olunca artık Bitcoin hayatımıza yavaş yavaş girmeye başladı.
Ama ülkemizde Bitcoin zirve noktasına ne zaman ulaştı derseniz pandemi döneminde ulaştığını söyleyebilirim. Bu dönemde arkadaşlar diğer yatırım araçlarına güvenin azaldığı bir dönem olduğu için insanlar Bitcoin'e yatırım yapmaya başladılar. Tabi bunu gören ülkemin zeki insanları da hemen Bitcoin'in farklı versiyonlarını üretmeye başladılar. Biz bunlara altcoin adını veriyoruz. Daha sonra Bitcoin'in bu kadar revaçta olduğunu gören ülkemin diğer zeki insanları da hemen evlerini, arabalarını satıp Bitcoin almaya başladılar. İnsanların Bitcoin'e bu kadar yatırım yaptığını gören Bitcoin üreticileri hemen ikinci bir tosuncuk vakasıyla bütün ülke gündemini sardılar. Bu gördüğümüz kişi bir sabah insanlar kalktığında ülkeden çoktan çıkmıştı. Ama yanında epey de bir parayla birlikte ülkemizden çıkış yapmıştı. İkinci tosuncuk vakasını yaşayan yatırımcılar bu olaydan sonra tabii ki Bitcoin'e olan güven azalmaya başladı. Fakat yine de ülkemizde azımsanmayacak derecede Bitcoin yatırımcısı bulunuyor. Bugün sizlere Bitcoin ile ilgili olarak genel itibariyle arkadaşlar bilmemiz gerekenleri aktarmaya çalıştım. Önümüzdeki videolarda Bitcoin'in nasıl üretildiğini sizlere aktarmaya çalışacağım. Kanalı şu gördüğümüz linkten abone olabilirsiniz. Aynı zamanda videomuzu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.